Yardım mı lazım?
Teşekkür etmeme izin verin. Size bir içki ikram edeyim evde.
Hatırladım sadece sesi değil, tenini de tanıyorum. Kokusunu da. Bu eve adım attığı andan beri tek bir şey istiyorum. Bana yaptıklarını an be an, aynı sırayla ona yapmak. Sana gelip bunları anlattığımda bana ne yapacağını söz vermiştin ha? Hatırlıyor musun? Sana yaptıklarını yüzlerine haykıracaksın. Bunu birlikte yapacağız. Söz veriyorum. Ha demedi mi bunları? Ha? Hatırlamıyor musun?
Karın hasta. Bu eve gelen herhangi biri için de aynı şeyleri uyduracak.
Beni serbest bıraktığın geceyi hatırlıyor musun ha? Hani böyle şöyle sağlam bir muayeneden geçirmiştin. Benim hiçbir şeyim yok. Şizofren falan da değilim.
Biz farklıyız. Bu şekilde intikam alamayız.
Gerçek bir erkeksin değil mi?
Sus. Öldürecek misin onu?
Bu gece her şeyi kaydedeceğiz. O da oturacak, yaptığı her şeyi tek tek anlatacak. Benim vaktim bol. İtiraf edene kadar beklerim.